Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel, görevden alınarak yerine kayyım atanan Esenyurt Belediye Başkanı Ahmet Özer'i tutuklu bulunduğu Silivri Cezaevinde otuz gün sonra ziyaret edebildi. Özel ve beraberindekiler iki araçla saat sıfır sekiz on beşte Silivri Cezaevine geldi. Ziyaret sonrası açıklama yapan Özgür Özel, Ahmet Özer'in olanlara inanamadığını söyledi.
Heyecanlıydım, Esenyurt'a hizmet veriyordum. Şimdi görüyorum, duyuyorum ki bunların hepsi durmuş, kahroluyorum diyor. Esenyurt'un hizmete ihtiyacı var. Esenyurt iki kişiden biri beni seçti, hizmet edeyim diye. Bunlar nasıl olur inanamıyorum diyor.
Özel, İstanbul Başsavcısı Akın Gürlek'e bir ülkenin kaderiyle oynama, birilerinin aparatı olma diyerek seslendi.
Kimin belediye başkanına teslim almaya çalışıyorsunuz? Akın Gürlek, cürümün kadar yer yakarsın, cürümün kadar. Yazıklar olsun ki gücünü diplomandan değil, sahiplerinden, talimat vericilerden alıyorsun. Buradan Akın Gürlek'e sesleniyorum. Tövbe et, istifa, istiğfar et ve istifa et. İstifa et, çekil, kamuoyu önünde de ki bir yanlışın içindeydim. Pişmanım, geleceğinin güvencesi biz olalım. Sana kimse dokunamaz. Eğer bu yaptıklarını itiraf eder ve istifa edersen git avukatlık yap bir köşede. Onurunla simit sat.